Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Wifedoge'la ilgili birkaç şey söylemek istiyorum size. Bundan 11-12 ay önce Pitbull Token 35 dolarlık Pitbull Token alsaydınız şu anda 15.000 dolardan biraz fazla bir meblağ eşit olacaktı. Bir de düşmüş olmasına rağmen şu anda 6 kat düşüş yaşamış. En yüksek seviyede satsaydınız 15 çarpı 6 bir 90 binden biraz fazla yapıyor olabilir. 90 bin dolar civarı diyelim. Yani iyi para yapıyordu. 90 bin dolar 35 TL, 35 dolar karşılığı kimse size 90 bin dolar vermez. Yani bunlar biraz risk. Tutabilir, tutmayabilir. Wifedoge'u nasıl alacağınızı bilmiyorsanız Wifedoge'un internet sitesinden de alabilirsiniz. Buradan kontrat adresini kopyalayabilir. Buraya gelirsiniz. Normalde görünmüyor. Buraya tıkladığınızda, yapıştırdığınızda daha doğrusu çıkacaktır. 35 dolara almak istesek 100 bin milyon milyar 10 trilyon adet veriyor. Yani 10 trilyon adet vermesi büyük bir meblağ, yani bana göre çok büyük. Bir de elinizde tutarak daha fazlasını elde edebiliyorsunuz Wifedoge'u. Yani elimde 100 dolar varsa 30 dolar ben buna yatırabilirim çekinmeden. Giden 30 dolar olsun. Getireceği meblağ çok büyük bir oran olabilir. Tabi bunu 1-2 yıl elinizde tutmanız gerekir. Yani kendi risk analizinize göre hesaplarsanız, ona göre küçük bir meblağ yatırırsanız ileride sizi çok sevindirebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.